Arabadan inmek istedin de ben dedim ya hiç zahmet etme hayır.
Abi gizli çıkarmışım arabayı. Haberleri yoktur biliyorsun. Şimdi gizleseler sıkıntıdır.
Baba mı? Eyvah. Abi sana güzel bir sorum var.
Kolay sor.
İkiniz birden cevap verin abiler. Sana 100 lira ödül, kardeşime de 100 lira ödül. Gel kardeşim.
Sıcakta fazla gitmeyin, yokuştur. Arabanız hararet yapar. <laughs>
Diyarbakır küçeleri uyaman yar aman vah aman lele.
Abi sana güzel bir sorum var.
Kolay sor abi.
Bugün çok yağmur falan da yağdı. Duygusallık var üzerimde. Hasretinden prangalar eskittim.
Bana kadar eksildi.
Şiir kitabı bir şiirinin zaten adıdır.
Evet. Ahmet Arif'in.
Ahmet Arif 200 lira ödülüm vardı.
Evet.
Helal olsun abi.
Allah razı olsun abi.
Sosyal Diyarbakır YouTube kanalımız var.
Evet.
Lütfen abone olmuş ol abi.
Aboneyim abi.
Ay Allah'ın severim senin abi.
Bir göstereyim.
Hele bir göster ya. 200 lira da oradan kazan.
Abone olun.
Abone buyurun abicim.
Instagram'ı da açayım.
Instagram'ı da aç. Bak daha artık herkes ezberledi.
Açayım.
Beni daha yormuyorlar. <laughs>
Orada zaten az önce izlemiştim hikayeni.
Değil mi? Keşfette şeyde çok çıkıyor.
Sosyal Diyarbakır.
Harikasın abi, takip ediyorsun.
Baş o indirmedim valla.
Mobil uygulama indir. Hadi be. Keşke onu da indirmiş olaydın.
Vallahi indirmedim.
Üye de olaydın.
O yok.
200 lira daha kazanmış ol. Abi yine de güzeldi. Ahmet Arif'i hatırlamış olduk. Hasretinden prangalar eskittim. Herkesin o şiir kitabını temin edip okumasını tavsiye ederiz. Hasretinden prangalar eskittim ve Ahmet Arif üzerine YouTube'da özel içerikler hazırlıyoruz. Abone olup takip etmenizi tavsiye ederim. En azından bu değerlerimizi hatırlayalım, unutmayalım, öğrenelim. Abi çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Allah sizden razı olsun. 12.500 yıllık bir geçmişi olan Körtiktepe yerleşim yeri.
Göbekli Tepe mi?
Diyarbakır'ın Körtiktepe.
Ha.
Diyarbakır'ın hangi ilçe sınırları içindedir diye soruyorum. 3 şık vereceğim. En azından işiniz...
Dışarıdan yardım alabilir miyim? Kopya çekmeye. Yok mu?
Ben şıkları söyleyeyim, belki bilirsiniz de.
Tamam hadi söyle. Evet, az çok tahmin et.
A. Ergani, B. Bismil, C. Çınar. Tek cevap hakkınız var.
Körtük.
500 lira ödül var. Sonra bazı şartlarında da 500 lira da ek.
Daha alacağım.
Evet. Siz de söyleyebilirsiniz abi. Söyleyin, yardımcı olun.
Beraber yardımcı.
Hadi.
Bir daha söyle baştan.
Körtiktepe.
Heh.
Nerede abi? Bismil'de. Babanız mı?
Evet baba.
Tamam, baba oğul kan bağı var zaten. Kabul edebiliriz. Önemli olan öğrenmek. Dolayısıyla hep beraber öğrenmiş olduk. Körtiktepe Bismil ilçemizdedir. Abi 1, 2, 3, 4, 5.
O bildi, ona ver.
Buyurun.
Bana değil.
Ben size vereyim siz.
<laughs> Tamam. Biz paylaşalım.
<laughs> Babaya saygılar bu arada.
Eyvallah.
Abi Sosyal Diyarbakır YouTube kanalımız var. Aboneyseniz 200 lira ödülümüz var.
Cebime de koydum direkt parayı.
Değil misiniz? <laughs> Ya o size hakkınız artık zaten.
<laughs> O da eşim belki o ediyordur.
Onu mu sayalım? Hadi tamam, abla da ediyorsa bugün onu da sayalım.
Onu da sayabilirsin.
Ha, en üstte.
Etmiyorumdur. Etmiyorum.
Ha, siz de etmiyorsunuz.
Hayda.
Hayırlısı olsun, en azından sayenizde Körtik Tepe'yi öğrenmiş olduk.
500 lira kazandım.
Siz de 500 lira ödül kazanmış oldunuz. Abi güzel sorun var. İnşallah bileceksiniz. İkiniz birden cevap verin abiler.
Tamam.
Siz beraber emek veriyorsunuz burada. Beraber de bu soruları cevaplayalım.
Tamam.
Diyarbakır'da hüküm sürmüş 33 tane medeniyet olduğu söyleniyor.
Evet.
Bana bunlardan 5 tanesi lazım. Her biri için 100 lira ödülüm var. Sonra bazı şartlarım var. Onlarla ilgili de 500'e toplamda 1000 lira ödül kazanma şansımız var.
Akkoyunlar var.
Ak koyunlar güzel bir. Abi buyurun.
Medler var mıydı ya?
Şöyle mi vereyim? Medler var abi. Medler 2.
Medler vardı.
Hadi abican. Biraz gayret. Bilirsiniz.
Mervaniler.
Mervaniler harika abi. Buyurun. 3. 2 tane daha abi.
Asurlar.
Asurlar 4. Harikasın abi. 2-2 bildiniz. Hadi bakalım 5.'yi kim bilecek?
Takıldım ya. Ne oldu şimdi?
Vallahi kamera.
Abi sanki bilecek gibi duruyorsun.
Hadi ya.
<laughs> Kamera olunca unutuyor değil mi?
Osmanlı.
Osmanlı medeniyeti değil mi abi?
Osmanlı medler var.
5. Tamam, çok güzel.
5 etti bir.
Var.
Uygulamayı da indirecektim, onu da indirmedim.
İndirmemişsin abi.
Eyvallah.
Sen abi?
Abi sadece Instagram'dan takip ediyorum.
Sadece Instagram.
Vallahi sadece Instagram'da var.
O zaman abi 100 lira ödülümüzü verelim.
Bende de aynı şey. Allah razı olsun.
600 lira olmuş olsun. Maksat zaten para değil. Burada biz de hatırlayalım değerlerimizi, tarihimizi öğrenelim. Özellikle biz gençlere böyle abilerimiz hatırlattığı zaman daha güzel oluyor. Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim, sağ olasın. Allah razı olsun.
Saygılar. Allah kolaylık versin. Uçak kelimesinin Kürtçesini biliyor musun?
Uçak kelimesi nabe.
Uçak.
Söyleyeyim mi Ali?
<laughs> Usta şey yapabilir, kopya verebilir.
Vereyim mi?
Sayalım ama öğreneceksin ha, unutmayacaksın.
Tamam. Teyyare. Teyyare, teyyare.
Başka bir şey daha var. Teyyare de var. Teyyare aslında Arapça, Kurmancı başka bir şey var Türkçe.
Arapça şey, he. Kırmancı,
Lafir.
Nafir.
Kurmancı'da uçak demek.
Kırmancı.
Bir tane daha soralım. Aşk kelimesinin Kürtçesi. Çok
Ez ji te hez dikim.
yok, o seni seviyorum demek. <laughs> Evin. Çok güzel. Sana 100 lira ödül, kardeşime de 100 lira ödül. Gel kardeşim. Sen bildiğin için helal olsun. Evin kelimesi. YouTube'dan aboneysen, evet, abone kardeşimiz helal olsun, 200 lira kazandın. Instagram'dan bizi takip ediyor musun? Onu da görebilir miyiz? Onun da 100 lira ödülü var. Evet. Harikasın. Bir de son mobil uygulamamız var. İnşallah indirmişsindir. Ciddi misin? Çok iyi ya. Hadi bakalım. İnşallah üye de olmuşsun ona.
Olmuş mu abi?
Olmuş musun? Harikasın ya. İşte bu. İşte bu. Bak keyfim geldi ya. Profili de var.
Evet,
200 lira da Sosyal Diyarbakır mobil uygulamasına ödül kazandı. Kardeşim tebrik ederim. Uçağın Kürtçesini öğrendik değil mi? Balafir. Aşkın Kürtçesi de evin. Tebrik ederim. Kendine iyi bak. Kolay gelsin.
Hoca arkamdasın değil mi? Seni kapatayım, seni kapatayım, sen bana arkadan kopya ver hoca.
Abi kapatalım, biz böyle duralım. Abi arkada kopya versin.
Evet.
Roma İmparatorluğu'nun sınır garnizonu olan askeri bir yerleşim yeri Zerzevan Kalesi. Çok meşhur.
Evet.
Diyarbakır il sınırları içerisindedir.
Evet.
3 tane şık vereceğim. İlçeyi soruyorum abi. Hangi ilçemizdedir?
Şık vermene gerek yok. Çınar ilçemizdedir.
Harikasın abi ya. Tebrik ederim.
Pazartesi günü önünden geçtim daha.
Ciddi misin?
Evet.
Harika. Bizler de öğrenmiş olduk tekrar.
Memleketimin yoludur zaten.
Aa, doğru.
Mardin yolundadır.
Diyarbakır Mardin arasında
Evet. Bu sıcakta fazla gitmeyin, yokuştur. Arabanız hararet yapar. <laughs>
<laughs> 500 lira ödülüm vardı. 3, 4, 5. Buyurun. Bir daha abicim bazı şartlarım var.
Tamam. Tamam. YouTube kanalı mı?
Heh, YouTube kanalı. İnşallah abonesindir abim ya. Bu cumartesi ilk yayınımızı yapacağız. Harika içerikler YouTube'da bizi bekliyor. Abone olmanızı tavsiye ederim.
Sosyal Diyarbakır.
Sosyal Diyarbakır. Abonesin abi, harika. Abicim Instagram hesabını da takip ediyorsan 100 lira da onu ödülüm var. Ha, zaten Sosyal Diyarbakır hikaye çıktı abi.
Evet. Hikaye çıktı.
Takip ettiğin oradan belli oluyor.
Tamam.
Mobil uygulamayı indirdiğini söyle Allah aşkına. Hadi vallahi indirmiş ha. Abone ise 200 lira ödül. Sadece şey indirmişsen abi şuradaki şey var ya, ikon var ya.
Sadece indirmişim.
Sadece indirmiş 100 lira. Keşke abone de olsaydın. Bütün ödülleri almış olurdun.
Telefon.
Güzel bir performanstı abi.
Teşekkür. Ben teşekkür.
Tebrik ederim. Merhaba.
Merhaba abi.
Arabadan inmek istedin de ben dedim ya hiç zahmet etme hayır.
Abi gizli çıkarmışım arabayı. Haberleri yoktur biliyorsun şimdi.
Kim, baba mı?
He, gizleseler sıkıntıdır.
Eyvah. <laughs> Arabayı kaçırmış, bize denk geldi. Biz şimdi ifşa ediyoruz. Abi sana bir sorun var. İki tane Kürtçe kelime istiyorum. Türkçe vereceğim, Kürtçe karşılıkları.
Tamam abi.
Kolay soracağım. Ağaç kelimesinin Kürtçesi biz gençler öğrenelim.
Heavy.
Değil.
Dar dar.
Dar. Çok güzel abi. 100 lira ödül. Abi 100 lira ödül.
Eyvallah abi.
Su kelimesinin Kürtçesi.
Av.
Av, harikasın abi. Buyur.
Eyvallah abi.
Sosyal Diyarbakır YouTube kanalımız var. Aboneysen 200 lira ödülüm var.
Abone değilim abi. Instagram'dan takip ediyorum.
Ay keşke.
Evet.
Instagram'da takip ediyor musun abi? Ona bakalım, onun 100 lira ödülü var. Heh.
Arananlar da zaten.
Buyur abicim.
Buyur abi.
Sosyal Diyarbakır mobil uygulamasını indirdin mi abi? Store'dan ücretsiz.
Sanki indirmiştim ya abi.
Ciddi mi? Hadi bakalım inşallah.
Sosyal Diyarbakır diyelim. İndirmemişiz abi. Yok.
Aa, keşke indirmiş olsaydın, 200 lira ödülü vardı. Olsun abi, senin sayende en azından iki Kürtçe kelime daha gençler, yeni nesil öğrenmiş oldu.
Doğrudur abi. Kürtçemizi öğrenelim, öğretelim abi. Kürtçe unutulmaması gereken bir dildir.
Eyvallah. Teşekkür. Biz de aynı kanaatteyiz. Onun için bu konsepti başlattık.
Başım gözüm üstüne.
Kolay şeyler sorduğumuzun farkındayız ama bununla ilgili zaten YouTube'da bir içerik hazırlayacağız. Neden böyle bir konsept, neden kolay soruyoruz şu anda? Her birini tek tek açıklayacağız. Abi çok teşekkür ederim.
Abi eyvallah. Allah'a emanet.
Görüşmek üzere, eyvallah.